Dostlar hepinize selamlar. Ee, biliyorsunuz normalde video girişlerimi her zaman nasılsınız, iyisinizdir inşallah diye videolarıma giriş yapıyordum. Bugün bildiğiniz üzere büyük depremin ardından geçen on birinci günün sonlarına doğru yaklaşıyoruz neredeyse. Hani ben bu videoyu çekerken saat on bir buçuk falan, e, yarım saat sonra zaten on ikinci güne giriş yapacağız. Gerçekten çok büyük bir felaket. Hani on bir gün önce Kahramanmaraş'ta gece saat dörtte ve saat birde olmak üzere iki tane yedinin üstünde büyük deprem olması gerçekten, e, hani bizim için çok büyük bir şeydi. Gerçekten çok büyük bir felaket. Bundan önceki en büyük deprem bin dokuz yüz doksan dokuz yılında olmuş ve, e, o zaman ben tabii dünyada yoktum. Hatta bu videoyu izleyenlerin birçoğu dünyada yoktu. Ne yazık ki, e, onun gibi büyük bir depremle karşı karşıya kaldık. Ben Siirtliyim abi. Ben hani gece saat dörtte annemin çığlığına uyandım. Hani o derece söyleyeyim. Biz buradan sadece hissettik depremi ve gerçekten hissettiğimiz o depremin korkusu bile gerçekten çok ama çok kötü bir şeydi. Hani Allah hiç kimseye yaşatmasın. Hani annemin çığlığına uyanışım, kardeşlerimin o anki haykırışları, annemin o anki paniği, bunların üst üste gelmesi, depremin uzun bir süre devam etmesi, yani bu yaşanılan korkunun gerçekten bir açıklaması ya da bunun bir anlatması gerçekten çok zor bir şey. Az önce de dediğim gibi hani ben Siirtliyim. Biz sadece depremi buradan hissettik ve gerçekten hissettiğimiz o korkunun bile gerçekten bir açıklaması olamıyor. Hani deprem bittikten sonra dışarı çıktık zaten, dışarıda Kahramanmaraş'ta mer- depremin merkez üssünün Kahramanmaraş'ta olduğunu öğrendiğim ilk an gerçekten hani elimden sadece dua etmek geldi o an için. Çünkü gerçekten biz o kadar uzak bir mesafeye rağmen o kadar kötü sallandık ki onları tahmin bile edemedim ne yazık ki. Ee, kendimi onlar yerine koymaya çalıştığım an gerçekten hani çok büyük bir acı içerisindeydim. Vefat eden tüm insanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı kurtulan tüm insanlara da acil şifalar diliyorum. Hani yirmi bir, on birinci günün ardındayız. Hani az önce tekrardan hani haberleri açtığım zaman az önce de bir insan çıkartıldı. Gerçekten çok büyük mucizelere şahit oluyoruz. Ee, keşke hiç yaşanmasaydı böyle bir şey. Keşke en baştan önlemlerimizin hepsini alabilseydik. Hani doksan dokuzda deprem oldu, Van depremi oldu, Elazığ'da deprem oldu. Hani bunları bile bile, e, o kansız müteahhitlerin gerçekten üç beş kuruş para için binaları sağlam yapmaması, bunun gibi birçok neden var. Hani bu saatten sonra yapabileceğimiz tek şey bunların önüne geçebilmek. Bu saatten sonra yapabileceğimiz şey, tek şey gerçekten dua etmek, Yardımlarda bulunmak. Hani depremin ilk olduğu günden itibaren elimizden geldiği sürece deprem bölgelerine yardımlarda bulunduk. Erzak yardımı olsun, kıyafet yardımı olsun, maddi manevi tüm her şeyimizde Türkiye boyun Türkiye'deki tüm insanlarca gerçekten birlik ve beraber içerisinde elimizden gelen her şeyi yaptık. Hani burada gerçekten bazı kansızların yaptığı şeyleri açıklayıp da tekrardan sinirlenip ağzımı bozmak istemiyorum. Hani Telegram'dan enkaz altında kalan o güzel insanı arayıp da onunla alay etmektir. Efendime söyleyeyim yağmacılıktır. Hani deprem olduğu andan itibaren sağ kalan binaların içine girip hırsızlık yapmaktır. Twitter'dan gidip de Kürtler ölsün diye saçma sapan gerçekten hani gerçekten konuşmak istemiyorum. Hani böyle insanları gördüğüm sürece hani kanım donuyor. Keşke ama keşke deprem altında o masum insanlar değil de böyle kansızlar deprem altında kalsaydı. Ama her daim dile getirdiğim bir şey var. Her daim inandığım bir şey var. Biz kulların adaleti şaşsa bile Allah'ın adaleti şaşmaz. Allah hepsinin cezasını verecektir inşallah. Hayat bir şekilde devam ediyor dostlar. Gerçekten hayat bir şekilde devam ediyor. Hani elimizden geldiği sürece tüm yardımlarımızda bulunduk. Dün zaten bildiğiniz üzere tüm televizyon kanalları ortak yayında bulundu. Tüm Türkiye seferberlik içerisine girdi, girdi. Elinden gelen her şeyi yaptı. Hani kumbarasını kırıp da kumbarasının içindeki tüm paraları deprem bölgesine yollayan o kadar küçük insan vardı ki hani bunları görüp de gerçekten hani duygulanmamak elde bile değil. Hani Allah hepsinden razı olsun. Allah yardımda bulunan, bulunmayan, durumu olan olmayan herkesten razı olsun. Seferberlik içerisinde bu durumu da atlatacağız inşallah. Ee, böyle bir felaketin yaşanmaması dileğiyle hani inşallah böyle bir felaket bir daha ülkemizin başına gelmez. Tüm önlemler alınır. Ee, bir daha böyle bir acıyla karşılaşmayız. Az önce de söylediğim gibi abi, e, bu videoyu deprem olmadan üç dört gün önce çekmiştim. Videoyu normal videoyu çektiğim esnadaki ses kaydını sildim. Şu anda sizinle e, videonun üzerine konuşuyorum. Hani deprem olduğu günden bugüne e, hiçbir YouTuber videolarına hani böyle devam etmedi uzun bir süre boyunca. Bazı YouTube kanalları şu an bile gerçekten hiçbir şekilde video paylaşmadı. Her gün videosunu hiç aksatmadan paylaşan tüm insanlar deprem olduğu günden bugüne videolarını kesti. Hani bir daha video paylaşmadı. Herkes geçmiş olsun Türkiye'm adlı e, videoyla YouTube'a tekrardan geri döndü. Bu gerçekten hani güzel bir şey. Videolarını kesmeleri, devam etmemeleri bu gerçekten mutlu bir şey. Devam eden YouTuber'lar da gerçekten YouTube'dan gelen gelirlerini paylaşmak için devam ettiler. Hani benim tanıdığım birçok YouTuber vardı. Allah hepsinden de razı olsun. Canlı yayın açtıkları günler oldu. Canlı yayından gelen tüm gelirlerini deprem bölgelerine gönderen insanlar oldu. YouTube'ların YouTube'a video atan insanlar videonun gelirlerinin hepsini deprem bölgesine yollayan insanlar da oldu. Ee, yavaş yavaş herkes bir düzenini sağlamaya çalışıyor. Bu sadece deprem bölgeleriyle ilgili değil. Hani biz hissettik, biz de yavaş yavaş normal hayatımıza geri dönmeye başlıyoruz. Hissetmeyen tüm illerde yavaş yavaş kendi hayatına geri dönmeye çalışıyor. İnşallah toparlayacağız yavaş yavaş. Hani konuşacaklarım bunlar da abi. Ee, gerçekten insan içini dökmek güzel bir şey. Hani bunları paylaşmak, bunları konuşmak iyi geldi. Ee, bunu söyleyeyim sizlere. Videomuz buraya kadardı abi. Ee, tekrardan ölmüşlerimize rahmet diliyorum. Allah hepsinin mekanını cennet eylesin. Yaralı insanların hepsi inşallah en kısa sürede toparlar. Tekrardan geçmiş olsun Türkiye'm diyorum. Ee, kendinize çok iyi bakın.
We are number one.
Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.